Arkadaşlar erkek kedi yemiyorlar. Söylemiştim ya, erkek kedi yavru kedileri o kadar çok seviyor ki. Eninde sonunda sütü de gelecek. Bekliyorum, şu an sütü var mı bilmiyorum ama yakındır, gelir. Her zaman erkek kedilerin yavru kedileri öldürdüğünü duyarız. Zarar verdiğini, dövdüğünü duyarız. Ama bu erkek kedi öyle değil. Yavru kedilerle ilgileniyor. İnşallah yakında sütü de gelir de erkek kedinin. Biraz faydası olur yavru kedilere. Şimdi belki bunun bir erkek kedi olmadığına inanmayanlar olacaktır. Yavru kediler biraz daha emsin. Biberon niyetine emiyorlar arkadaşlar. Süt gelmiyordur tabi de. Biberon niyetine emiyorlar. Yavru kediler biraz daha oyalansın. Daha sonra biraz erkek kediyle ilgilenelim. Bakın yavru kediler bunu aç oldukları için yapmıyorlar arkadaşlar. Burada haşlanmış tavuk var, kuru mamaları var. Ama siz de karşılaşıyorsunuzdur. Bunu çok sık yapıyor kediler. Hatta yetişkin kediler de bazen birbirini emiyorlar. Biraz sonra bakalım erkek kedinin sütü gelmiş mi? Bu sevgiyle bunun sütü de gelir arkadaşlar. O kadar çok seviyor ki yavru kedileri. Yakındır, sütü de gelir. Oğlum sürmeliyi biraz emzir hadi. Sürmeli. Bu yavru kedilerin hepsinin gözleri enfeksiyonluydu arkadaşlar, biliyorsunuz. Dur oğlum dur, cevizleri görsünler dur. Erkek olduğunu görsünler dur. Cevizleri görsünler.
Bakın bu bir erkek kedi arkadaşlar. Ama bebeklerle ilgileniyor. Bu çok güzel bir şey. Eğer ki burada erkek kedilerim yavru kedilere zarar veriyor olsaydı gerçekten de çok büyük sorunlar yaşardım. Yavru kedilerin hepsini kafese almak zorunda kalırdım. Hiçbiri dışarıda özgürce gezemezdi. Büyüyene kadar kafes ortamında tutmak zorunda kalırdım. Bakın şimdi de birbirlerini emmeye çalışıyorlar. Sürmeli. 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 Yazık, onu emme. Onu emme. Tamam mı? Sürmeli gel gel. Gel kızım gel. Gel. Sen bunu em. Sen babayı em, babayı. Babayı em. Yavru kedi emmesin. Boynuna zarar verebilir. Hatta bazı büyüttüğüm yavru kediler vardı arkadaşlar kafeste. Altlarına serdiğim bezi anneleri zannediyorlardı. Bezi emiyorlardı. Bu bir alışkanlık. Yani büyüdüklerinde bile sahiplerini emerler. Benim yanıma geldiklerinde elbiselerimi emebilirler. Bu alışkanlık uzun süre bitmiyor. Sürmelinin de göz tedavisi devam ediyor. Bakın bunun bir gözü fümeleşti. En azından görebilecekler. Göz tedavileri öyle çok hızlı olmuyor bazen arkadaşlar. Bazı göz tedavileri çok uzun sürebiliyor. Oğlum. Bakalım süt var mı süt? Hani süt nerede? Süt yok süt. Sütün nerede? Ha? Nasıl emziriyorsun sen? Nerede sütün? Bebeklere dokunsam bana kızar mı acaba? Hı? Bebeklerini sevebilir miyim? Hı? Biraz bebeklerini sevmek istiyorum.